Yunanlılar, doğrunun ve bilginin kendisi için yönelmiş olan bilimin ve felsefenin yaratıcılarıdır. Yunanlı filozofların felsefe adına başlattıkları bu çabanın altında yatan ana neden aşağıdakilerden hangisidir? Evet, soru bu. Cevap zaten ilk cümlenin içinde saklı. Kilit ifadeyi yakalayın. Bilginin kendisi için yönelmiş. Bu ne demek? Yunanlılar bilgiyi bir fayda, bir amaç veya bir araç için değil, sırf bilmek için, merak ettikleri için aramışlar. Ana neden bu. Şimdi bu anahtarla şıkları açalım. B. Diğer kültürler. Cümlede geçmiyor bile. Elendi. C. Evrensel doğruluk. Bu bir sonuç olabilir ama ana neden değil. Ana neden arama isteği. Elendi. D. Pratik fayda. Cümle bunun tam tersini söylüyor. Bilginin kendisi için demek, fayda için değil demektir. Kesinlikle yanlış. Elendi. E. Bilgi zemini inşa etmek. Bu da bir sonuçtur. İlk ateşleyici neden değil. Elendi. Geriye ne kaldı? A şıkkı. Bilgiye bilginin kendisi için ulaşmayı istemek. Bu ilk cümlenin neredeyse kopyası. Soruyla cevap birebir örtüşüyor. Doğru şık A. Bu kadar. Felsefe dersinde bu tarz analizli soruların devamı için Editör Yayınları T Y T Tüm Dersler Soru Bankası kitabına göz atabilirsin.